Merhaba arkadaşlar, mikro iktisat derslerine devam ediyoruz. Bu dersimizde de spesifik vergi uygulamasının rekabetçi piyasa dengesi üzerindeki etkilerini incelemeye devam edeceğiz. Önceki dersten farklı olarak kullanacağımız talep ve arz fonksiyonları bu derste düz arz fonksiyonu ve düz talep fonksiyonu şeklinde tanımlanacak. Fonksiyonların düz arz ve düz talep fonksiyonu şeklinde tanımlanması, yani Q eşittir fonksiyonudur P biçiminde tanımlanması, vergilerin piyasa dengesi üzerindeki etkilerini hesaplarken, ölçerken işlemlerde bir değişikliğe yol açacak. Buradaki farklılığı olabildiğince net bir şekilde ifade etmeye çalışacağım. Dersin son bölümünde ise bu vergi uygulamasının piyasa dengesi üzerindeki etkisi hesaplanırken, ölçülürken devletin tahsil ettiği verginin ne kadarlık bir bölümünün tüketiciler, ne kadarlık bölümünün de üreticiler tarafından ödendiğinin hesaplanmasında bir kısa yoldan bahsedeceğim. Eminim sınavlarda hızlı soru çözmek açısından bu kısa yolu e, bilmeyen arkadaşlarımız çok beğenecekler. Geçen derste kullandığımız ters arz ve ters talep fonksiyonlarını ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu fonksiyonlar bize ters arz fonksiyonu değil de düz arz fonksiyonu şeklinde verilseydi şöyle yazılırdı. P eşittir otuz artı üç Q S şeklinde yazıldığında P bağımlı değişken ve Q S de biliyorsunuz bağımsız değişken. Peki bağımlı değişken Q olsaydı, yani Q S olsaydı, e bu durumda üç Q'yu yalnız bırakıp otuzu P'nin yanına atarak yazardık bu fonksiyonu. Bakın üç Q eşittir eksi otuz artı P şeklini alırdı. Her tarafı üçe bölerek bu fonksiyonu düz fonksiyon şekline getirebilirdik. Yani Q eşittir eksi on artı bir bölü üç P yeni arz fonksiyonumuz olurdu. İşte bu arz fonksiyonu düz arz fonksiyonu olacaktı. Şurada yazılı zaten. Peki talep fonksiyonunu da düz talep fonksiyonu haline getirelim. Nasıl yapılıyordu bu? Önceki derste P eşittir yüz eksi iki Q D şeklinde tanımlamıştık ters talep fonksiyonunu. Bunu düz fonksiyon haline getirebilmek için yine Q'yu yalnız bırakıyoruz. Yani eksi iki Q D'yi sola atıp iki Q olarak yazıyoruz. iki Q eşittir yüz eksi P olur. Çünkü yüzü burada bıraktık. P'yi sağ tarafa negatif işaretle attık. Her tarafı ikiye bölersek, her tarafı ikiye bölüyorum gördüğünüz gibi. Bu durumda da düz talep fonksiyonunu elde etmiş oluruz. Yani Q eşittir elli eksi bir bölü iki P. Bakın bunu da aşağıda görüyorsunuz. Peki soru bize talep ve arz fonksiyonlarını burada olduğu gibi şöyle farklı bir renge boyayarak vurgulamak istiyorum. İşte burada olduğu gibi düz fonksiyon şeklinde verseydi ve aynen bir önceki derste olduğu gibi devlet firmalardan ürettikleri birim mal başına yirmi lira vergi alsaydı bunun piyasa üzerindeki etkisi ne olacaktı? Arkadaşlar başlangıçtaki denge noktasının tespiti açısından çok bir şey değişmeyecekti. Bakın vergi öncesi denge yazmışım. Yani ekrandaki grafikte bir numaralı nokta oluyor arkadaşlar vergi öncesi denge. Arzla talebi birbirine eşitliyorum. Q S eşittir Q D. Bu eşitleme bize öncelikle fiyatı verecek, birazdan göreceksiniz. Bakın arz yerine eksi on artı bir bölü üç P, talep yerine de demin elde ettiğimiz elli eksi bir bölü iki P yazacaktık. Peki fiyatı bulabilmek için ne yapmamız gerekir? Bu noktada fiyatları bir tarafa toplamamız gerekir. Eksi bir bölü iki P'yi sol tarafa attığımızda artı bir bölü iki olarak geçer. Artı bir bölü iki P eşittir. Eksi onu da ellinin yanına artı olarak atınca altmışa ulaşırız. beş bölü altı P olur topladığımız zaman, yani bir bölü üç P artı bir bölü iki P'nin toplamı beş bölü altı P'dir. Eşittir altmış. Buradan fiyatın kaç lira olduğunu bulabilmek için altmışı beş bölü altıya bölüyoruz. altmışın beş bölü altıya bölümü altmışın altı ile çarpılıp beşe bölünmesi demektir arkadaşlar. Yani üç yüz altmış bölü beşten buradan malın fiyatını aynen bir önceki derste olduğu gibi yetmiş iki T L buluruz. Bakın denge fiyatı başlangıçta yine yetmiş iki lira olarak bulundu. Bu yetmiş ikiyi grafikte şuraya yazalım öncelikle. Malın başlangıçta fiyatı yetmiş iki lira. Bu yetmiş ikiyi talep ve arz denklemlerinde herhangi birinde yerine koyarak Q'yu buluruz. Mesela talepte yerine koysak bir bölü iki çarpı yetmiş iki otuz altı olacaktır. elliden otuz altıyı çıkardığımızda da miktar on dört olacak. Bakın bu yetmiş ikiyi arz denkleminde yerine koysanız yine on dördü bulursunuz. Yani vergiden önce malın fiyatı yetmiş iki lira ve piyasadaki mal miktarı da on dört. E buraya kadar fonksiyonun düz olarak tanımlanması çok bir şey değiştirmedi. Zaten fonksiyonun arz fonksiyonunun sola kayması e, aşamasında esas farklılığı göreceğiz. Hemen görelim.
Bakın şuraya yazmışım. Vergi sonrası arz fonksiyonu değişir. Peki bu değişme nasıl olacak? Hemen bakalım. Arz fonksiyonu vergi öncesinde düz arz fonksiyonu Q S eşittir eksi on artı bir bölü üç P şeklindeydi. Arkadaşlar düz fonksiyon şeklinde olduğunda arz fonksiyonumuz vergiden sonra arz fonksiyonunun sola kayacağını biliyoruz. Çünkü vergi maliyetlerin artması demek. Maliyetlerin artması arzı azaltır. Arzın azalışı da arz fonksiyonunun sola kaydırılmasıyla gösterilir. Gösterdik. Peki bu denkleme nasıl yansıtılır? Bakın şu şekilde oluyor. Hemen görelim. Eksi on artı bir bölü üç P denklemi şöyle bir değişime uğruyor. Arz fonksiyonu düz arz fonksiyonuysa vergiyi şu P'den çıkarıyoruz. Ters fonksiyonu da ekliyorduk. Belki hatırlayacaksınız. Ve denklemi buna göre yeniden yazıyoruz. Yani vergi sonrası yeni arz fonksiyonumuz şöyle oluyor. Eksi on artı bir bölü üç P eksi bir bölü üç ile yirmiyi çarpıyoruz arkadaşlar. Yani yirmi bölü üç. Düzenlersek vergi sonrasındaki arz fonksiyonumuz eksi elli bölü üç artı bir bölü üç P olacaktır. İşte bu yeni fonksiyon sola kayma neticesinde ortaya çıkan yeni arz fonksiyonumuzun, yeni arz grafiğimizin denklemini ifade ediyor. Vergi sonrası denge dediğimiz zaman işte bu yeni arz denklemiyle talep denklemini eşitleyip şöyle şekil üzerinde gösterirsem iki numaralı noktanın iki numaralı noktanın karşısına denk gelecek fiyatı ve miktarı bulacağız. Bir önceki derste görmüştük ki bu denklemler neticesinde malın fiyatı seksene çıkarken miktar da ona düşüyordu. Bakın fonksiyon düz fonksiyon olduğunda da bunun böyle olduğunu işlemlerini yaparak görelim. Vergi sonrası dengenin işlemlerini yazalım.
Yeni arz ve talep denklemlerini görüyoruz. Eksi elli bölü üç artı bir bölü üç P eşittir. Talep denkleminde bir değişiklik yok zaten arkadaşlar. elli eksi bir bölü iki P. Eksi bir bölü iki P'yi sola atmışım. Artı bir bölü iki P. bir bölü üç P ile toplanacak. Ee, eksi elli bölü üçü de sağ tarafa, eşitliğin sağ tarafına artı elli bölü üç olarak gönderiyorum. elli ile toplayacak şekilde. beş bölü altı P. beş bölü altı P'ye ulaşırız. Bu matematik umarım kimseyi zorlamıyordur. beş bölü altı P eşittir. elli artı elli bölü üçü de eğer elli sayısını yüz elli bölü üç olarak yazarsak iki yüz bölü üç olarak yazabiliriz arkadaşlar. Peki buradan P kaç bulunur diye bakarsak P'yi bulabilmek için iki yüz bölü üçü altı bölü beş ile çarpmak gerekir biliyorsunuz. altı ve üçü sadeleştirirsek üç ile dört yüz bölü beş, dört yüz bölü beşin seksen olduğunu biliyoruz. Bu bize şunu söyler. Vergiden sonra malın fiyatı seksen liraya çıkmış. Bu seksen lirayı talep veya arz denklemlerinden birinde yerine koyarsak miktarı da buluruz. Q eşittir elli eksi bir bölü iki çarpı seksen. Bakın Q daha önce de olduğu gibi burada da on çıkar. Grafiğe aktardığımızda bakın malın fiyatının yetmiş ikiden seksene çıktığını, yani malın fiyatında sekiz liralık bir artış olduğunu yine bulduk. Malın fiyatı sekiz lira artıyorsa bu sekiz liralık artış tüketicinin ödediği vergiyi oluşturur. Miktarın da on dörtten ona düştüğünü bulduk. Bu on sayısını eski arz denkleminde Q S gördüğümüz yere koyduğumuzda sol tarafta altmış değerini buluruz. Bu seksen ile altmış arasındaki mesafe, seksen altmış mesafesi, geçen dersten de hatırlayacağınız gibi aslında vergi tutarına eşit. Bakın şu mesafe arkadaşlar devletin aldığı birim vergiyi ifade ediyordu.
Önceki grafiğe yazdığım gibi buraya da yazacağım. Şu yeşil çizginin uzunluğu vergiyi ifade eder. Vergi yirmi T L. Bu yirmi T L'nin sekiz lirasını tüketiciler ödüyorsa on iki lirasını da üreticiler öder. Devletin bu uygulamadan elde ettiği vergi kazancını nasıl buluyorduk? Onu da hatırlayalım. Bakın, vergiden sonra on birim mal satılıyor madem piyasada ve üretilen satılan her birim mal için devletin yirmi lira vergi aldığını biliyorsak, şu boyadığım alan kadar, ki bu alanın iki yüz liraya eşit olduğunu biliyoruz. Yani yirmi çarpı ondan devletin vergi geliri elde edeceğini söyleyebiliriz. Şuradan bir ok çıkartıp on birim çarpı yirmi T L birim üretimden alınan vergi, devletin iki yüz T L vergi geliri elde edeceğini buradan hesaplayabiliriz. Bakın, bu ders aracılığıyla şunu netleştirmeye çalıştık ya da öğrendiğimiz yeni şey şu. Eğer arz fonksiyonu bize düz arz fonksiyonu şeklinde verilirse yeni arz denklemini, vergiden sonraki arz denklemini yazarken dikkat edeceğimiz nokta şu. Eski arz denkleminde P'nin yanına vergiyi, vergi tutarını bir negatif sayı olarak ekliyoruz. Ama P'nin katsayısını içeriye işletecek şekilde P eksi yirmiyi parantez içine almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Devletin tahsil ettiği verginin tüketici ve üretici arasında nasıl bölüşüleceği, hangi tarafa ne kadar verginin yansıyacağının hesaplanmasında kısa yolumuz şu arkadaşlar. Diyelim ters fonksiyonlarla karşı karşıyayız. Bakın denklemlerimiz yine aynı. Bu fonksiyonların eğimlerini tespit etmemiz gerekiyor öncelikle. Mesela arz fonksiyonu P eşittir otuz artı üç Q S şeklinde verildi. Biliyoruz ki ters fonksiyonlarda Q'nun katsayısı, yani türev işleminin değeri arz fonksiyonunun eğimidir. Yani şu üç eğimi ifade eder. Arz fonksiyonunun eğimi üçtür. Arz fonksiyonunun eğimi. Talep fonksiyonunun eğimi ise eksi ikidir. Bakın iki burada eğimi ifade ediyor. Birazdan talep fonksiyonunun eğimini mutlak değeriyle alacağımız için eksinin bir önemi olmayacak ama şimdilik eğim eksi ikidir diyelim. Matematiksel ifadede hata yapmış olmayalım. Peki fonksiyon düz fonksiyon şeklinde verilmişse eğim nasıl bulunuyordu? Daha önceki derslerde sebebini, gerekçesini incelemiştik. Düz ve ters fonksiyonlarda eğim bahsinde.
Fonksiyon Q eşittir şeklinde tanımlandığında P'nin katsayısı olan bir bölü üç eğim olmuyor, eğimin tersi oluyor. Bu fonksiyonda yani eğim, arz fonksiyonunun eğimi bir bölü üç değil de bir bölü bir bölü üç oluyor. bir bölü bir bölü üç. Bakın bir bölü bir bölü üçün de yine üç ettiğini herkes söyleyebilir. Peki eksi bir bölü iki eğim midir? Hayır. Fonksiyon Q şeklinde verildiği zaman bu fonksiyonun eğimini eksi bir bölü bir bölü iki şeklinde tanımlamak lazım. Zaten eksi bir bölü bir bölü iki de yine eksi ikidir. Öncelikle bu eğimlerin hemen hızlıca tespit edilmesi gerekiyor. Birazdan bahsedeceğim kısa yol için. Bakın kısa yolumuz şu. Eğimleri böyle tespit ettikten sonra devletin aldığı vergi kaç liraydı? Bakın önceki örneklerimizde de olduğu gibi yirmi lira. Bu yirmi liralık verginin ne kadarını tüketici öder, ne kadarını üretici öder diye soruldu. Varsayalım ki bu durumda kullanacağımız kısa yöntemimiz şu. Devletin aldığı vergiyi bir rasyonel ifadenin pay kısmına yazıyoruz. Devlet kaç lira vergi istemişti? yirmi lira yazıyorum. Arz fonksiyonunun eğimini tespit ediyorum. Tespit ettik. üç. Talep fonksiyonunun eğimini de mutlak değeriyle alarak arz fonksiyonuyla topluyorum. Talep fonksiyonunun eğimi eksi iki idi. Mutlak değeriyle yazarsam iki. Bu durumda elde edeceğimiz değere z adını vermişim. Bakın bir katsayı elde edeceğiz. Buna z diyelim. Peki z kaçtır dersek, z'yi bulmak için yirmiyi iki ile üçün toplamına bölüyoruz. yirmi bölü üç artı iki. Yani yirmi bölü beş eşittir dört. Arkadaşlar z katsayısı, z diye adlandırdığım gelişigüzel katsayımız dört ise bu dördü arz fonksiyonunun eğimi ile çarparsak, arz fonksiyonunun eğimi kaçtı? Arz fonksiyonunun eğimi üçtü. O zaman dört çarpı üç on iki T L yaptığına göre Devletin aldığı yirmi liralık verginin on iki T L'sini üreticiler öder. Arz fonksiyonunun eğimi aracılığıyla bulduğumuz değer üreticilerin ödeyeceği vergiyi bize veriyor arkadaşlar. on iki T L'yi üreticiler öder. Zaten vergi yirmi liraysa sekiz lirasını tüketicinin ödeyeceği buradan anlaşılıyor. Ama yöntemimizi kullanmaya devam edelim. dört çarpı talep fonksiyonunun eğimi iki idi. dört çarpı iki sekiz. sekiz T L'yi de tüketiciler ödeyecektir. Üretici, tüketici öder şeklinde bakın hızlıca cevaba ulaşmak mümkün. Böyle bir işlem yaptığımızda başlangıçta malın denge fiyatının, denge miktarının kaç olduğunu bulmaya ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ama yaptığımız hesaplamada bulmuş olduk ki malın fiyatı sekiz lira artıyor. Tüketiciler sekiz lirasını ödüyorsa P bir artı sekiz T L, on iki liralık kısmını da üreticiler öder. Yani burası da P bir dediğimiz değer eksi on ikidir. Şöyle bir farklı soru örneği yazmaya çalışayım. Diyelim ki talep fonksiyonu yüz elli eksi bir bölü dört P ve arz fonksiyonu eksi altmış artı bir bölü dört P şeklinde verildi. Bakın bu örnekte talep ve arz fonksiyonlarının eğimlerini mutlak değeri itibarıyla eşit kabul ettim. Yani bir bölü dört P'lerin katsayıları, eğimler de tabii ikisinde de dört olacaktır mutlak değeri itibarıyla. Yani talep fonksiyonunun eğimi bu örnekte eksi dört, arz fonksiyonunun eğimi de artı dörttür. Eğer eğimler bu örnekte, ekranda gözüken bu örnekte olduğu gibi arkadaşlar eşitse, söz gelimi devletin istediği vergiyi T'yi yirmi lira olarak yine kabul edersek yirmi T L, ister uzun yöntemle hesaplayın, ister kısa yolu kullanın. Ama eğer eğimler eşitse, eğimler eşitse bu yirmi liralık verginin on T L'sini tüketiciler, on T L'sini de üreticiler ödeyecektir. Yani vergi tüketici ve üreticiler arasında eşit şekilde bölüşülecektir. Eğer eğimlerin birbirine eşit olduğunu mutlak değeri itibarıyla anlarsanız hiç işlem yapmadan vergilerin tüketici ve üretici arasında eşit şekilde bölüşüleceğini kabul edebilirsiniz ve buna göre cevabı tereddüt etmeden işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde de yine vergi uygulamasının piyasa üzerindeki etkisi üzerinde durmaya devam edeceğiz.